Ölüm döşeğindeki Nebi'nin son kuruşlarına ne olmuştu? Rivayetlerde 7 dirhem falan diyor. 7 dirhem, gümüş para. En küçük. Can çekişiyor. Son saatleri Ayşe diyor. Gözünü açıyor. Birkaç kere bayılıyor, ayılıyor. O birkaç bayılmanın arkasından Ayşe'ye bakıyor. Konuşacak mecali bile yok. Ayşe bana bir şey mi söyleyeceksin ya Resulallah diyor. Kafasıyla işaret ediyor, gel buraya. Sana geçen dağıt diye verdiğim o gümüşler, o liralar ne oldu? Ya Resulallah senin hastalık telaşınla dağıtamadım. Onları getir buraya. Vallahi Muhammed yanında altın ve gümüş olduğu halde Rabbine kavuşmayı istemiyor. Getiriyor. Orada bulunan birine veriyor. Rivayete göre, bir rivayete göre Hazreti Ali'ye, bir rivayete göre efendim bir başkasına. Bunları götür hemen dağıt. Evet, sünnet deyince elinde fenni sünnetçi çantasıyla üstümüze boca edenler, olanca cehaletiyle saldıranlar, mangalda kül bırakmayanlar, siz kimin sünnetini işliyorsunuz? Buyurun bakın. Dünyada cennet gibi bir hayat kuruyorlar bunlar kendilerine, bu uydurulmuş dinciler. Fakat garibanlara da ahiretteki cenneti vaat ediyorlar. Bu çok garip değil mi? Hiç mi itiraz etmiyorsunuz? Ey bunların arkasından giden zavallılar! Hiç mi bunu görmüyorsunuz?